Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Pool Cleaning Simulator yoğun bir ilgi gördü. Ne yoğun bir ilgiydi aman tanrım. Bunun üzerine ben de 2'yi çekmeye başladım. İkinci bölümünü çekmeye başladım. Bu bölümde bakalım neler olacak. Başımıza daha neler gelecek. Çok merak ediyorum. Hep birlikte oynayalım bakalım. Bu arada bu akşam, bugün ayın 22'si Cumartesi günü. Bu akşam saat 7'de Türkiye maçı var bildiğiniz üzere. Türkiye maçı bittikten sonra saat 10 gibi canlı yayınım olacak. Orada da yeni korku gerilim oyunumuz var. Bu korku gerilim oyunun adı, karıştırıyorum biraz ama kusura bakmayın. Söyleyebilirsem Still Wakes the Deep. Evet, doğru. Doğru bildim. Doğru söyledim. Bu oyunu oynayacağım canlı olarak. Eğer 1 ve 2. bölümünü oynamak, yani izlemek isterseniz, bu kaçıncı bölüm ya? İkinci ya da üçüncü bölümünü çekmiştim. Onları da YouTube kanalımdan bakabilirsiniz. Beğenip abone olmanızı rica ediyorum. Beğenirseniz de çok sevinirim. Abone olursanız da sevinirim tabii ki. Yorum yaparsanız yorumlarınıza anında yanıt veriyor olacağım. Bakalım nasıl olacak. Oyunumuza dönelim. Çok konuştum ben. Devam edelim. Şimdi ben bunu ilk bölüm oynadım. Bu ikinci bölümü. İzlemeyenler için ilk bölümünü mutlaka izleyin. Orada takip ederseniz daha iyi olur. Bu oyunun böyle garip böyle şeyleri var, tikleri var, tamam mı? Bilinmeyen yönleri var. Onları ben buldum. Onları yaptım. Yani ne kadar bilinmeyen yön olabilir ki, değil mi? Onları yaptım. Ona göre siz de takip edin. Bu oyunu oynayacaksanız eğer ya da oynarsanız buna göre satın alın arkadaşlar. Ya da almayın. Yani siz bilirsiniz. Bir tane ördeğim kalmış. Bak bu ördek meselesi çok önemli mesela. Ördek olmadan biz bu oyunu bitiremiyoruz. Nereden bulacağım ben bu ördeği? Bir tane kalmış. Allah rızası için şu borudan düş. Ördek. Bul da gidelim artık. Yeter. Bu arkadaşlar birinci bölümün son düzlüğü. Aha buldum. Bunu da böyle alıyorsunuz. Bakın aldınız. Aldınız, buradaki kovaya G ile atıyorsunuz. Oğlum ne oldu lan? Aa, serinlemiş olduk. Hava da sıcak zaten. Çok sıcak. Heh. Şu F göz ne işe yarıyor bilmiyorum. Hiçbir işime yaramadı benim. Tamamlamak için e-postaya gidin. Tab'dan e-postayı açıyorum. Tamamlamak diyorum.
Burada bana gerekli puanları yani dolarları veriyor. Dolar 155 dolarım olmuş. Tamam, devam edelim bakalım. Kedi. Bakalım Türkiye maçı bu akşam nasıl olacak? Bugün güzel bir maç olacak arkadaşlar. İzleyin, tavsiye ederim. Portekiz'le oynuyor değil mi? Bildiğim kadarıyla Portekiz'le oynuyor bugün. Tavsiye ederim valla. İzleyin yani, sonuç olarak bizim ülkemizin takımı. Türkiye takımı. Yani ülkemizin takımı dediğimiz Türkiye. Yani başka ülkemiz yok. İzleyin, destek verin. Gerçekten geçen maç çok güzel bir maç oldu. Bizimkiler bir de genç biliyorsunuz. Diğerleri yaşlı. Portekizliler yaşlı. 38-40 yaşında hepsi. Koşamazlar. Bizimkiler ama 90 dakika güzel koşarlar. Bu minvalde şey olabilir. Baktığımda kazanabilme ihtimalimiz yüksek. Tabii akıllı oynarsak. Şimdi onlar şey olduğu için ne derler? Onlar eski olduğu için şey yapacaklardır, sinirlendireceklerdir muhtemelen. Ondan dolayı. Şimdi burada arkadaşlar klor şişesi alacağız. pH eksi pH artı alacağız. Klor ve pH ölçer alacağız. Termometre alacağız. Kova alacağız. Filtre alacağız. Tornavida alacağız. Bu zaten var. Bende hiçbir şey olmadığı için şu anda ne alacaktık? Bunu alalım. Tornavidayı alalım. Sonra bunu alalım. İniş ağı. İniş ağı ne ya? Klor şişesi alacağım. Klor kabı da alalım. Filtre alacağım. pH eksi. pH artı. Tamam. Başka bir şey yok galiba. Yok. Kıyafetler. Gerçi gerek yok ki, şuna bakıyorsun. Hepsine bakıyorsun. Tamam. Süper. Tamam, ben buraya geldim zaten. Tablo kapat. Görüyorsunuz. Bunlar siparişlerimiz. Şöyle şurada açıyoruz.
Oğlum tamam alsana işte. Şuraya koyduk. Heh. Şimdi ben bunu ne yapacağım? pH ölçer. Buraya koyacağım. Hepsinin yeri var arabada. Arabada hepsinin yeri olduğu için alttan çekeyim ya. Zaten düşmüyor, bir şey olmuyor. Hepsinin yeri olduğu için arabada. Tamam, süper. Oraya koyuyorum. Burada nerede? Ha, bu. Lan. Evet. Devam. Klavyenin sesi çok gelebilir arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ya ben klavyeyi değiştireceğim. Daha sessiz bir klavye alacağım. Ha, süper. Bunu da böylece. Nereye koyuyorum? Buraya mı koyuyorum? Bu kadar büyük mü? Büyükmüş. Elde tutunca anlamıyorsun. Koş koş koş. Nereye koyacağız? Ha bu. Buraya koyuyoruz. Bu arada bunlar insan sağlığı için önemli arkadaşlar. Biliyor musunuz? Bilmiyorum ama gerçekten önemli. Ya bu durmadan bu F'ye basıp duruyor. İnsan sağlığı için çok önemli. Ya bu pH'ları falan, klordioksitleri şeye de koyabiliyorsunuz bu arada. Tabi bunlar koyulacak durumda değiller de o insan sağlığı için yani su kabına koyup da içebiliyorsunuz. Suyunuzu temizleyebiliyorsunuz. İçme suyunuzu. Bunlar onun için değil. İnternette var, sipariş edebiliyorsunuz. Onlardan alıp suyu daha temiz içebiliyorsunuz yani. Tamam, süper. Şimdi abi buradan geri çık. E-mail play'de ve gidelim. İnşallah su jetini almışızdır. Almadım, bıraktım ama nasıl yapacağız bilmiyorum.
Aha. Sujetimiz yok. Gerek var mı ki? Var. Anam. Nasıl yapacağız? Oğlum bu ne ya? Ana hepsini tek tek de şey koymamız lazım ha. Abo. Bu iş biraz zor. Yapacak bir şey yok. Ya bunu böyle tek tek değil de. İşte bak böyle tek tek alacağımıza şöyle şey alsaydık daha güzel olurdu. Toplu alabilseydik. Ya da var da ben mi bilmiyorum acaba. Ha bunlar da takılacak. Güzel. Bak bak ördek biraz önce 5 tane diyordu ya, 14 tane falan toplamıştım ben. Şimdi bunu da sayı vermiyor bile. Kaç tane <laughs> toplayabilirsen. Sayı da vermemiş. Evet, plastik ördeklerin hepsini böylelikle tamamlamış olduk. Buraya gördüğünüz gibi koymuş olduk. Tamamdır. Şimdi kirlerden kurtulun diyor arkadaşlar. Şimdi benim burada mağazaya giremiyorum. Şeye tekrardan eve nasıl döneceğiz ki? <clears throat> Ya ben neyi unuttum biliyor musunuz? Ben buradaki aleti unuttum arkadaşlar. Ben bu aleti unuttuğum için şimdi ben bunu nasıl temizleyeceğim? Gidemiyoruz da. Burada alet var mı? Burada da yok. Burada da yok. Ha. Dur bakayım.
Açamıyorum. Neyse. O zaman yapacağımız şey şu. Süngeri var. Süngerle yavaş yavaş artık kirden kurtulacağız. Yapacak bir şey yok. Sünger de yani kendini kaybetmiş gibi dolaşıyor. Kafası güzel insan olur ya, içmiş içmiş sarhoş olmuş. Yerinde duramıyor. Ha öyle. Öyle dolaşıyoruz yani. Şöyle güzelce bir temizledik burayı. Şuraları da biraz alalım. Burada da biraz böyle yeşillik varmış. Şu yeşilliği temizleyelim. Ha, oyun yapımcısı. Bak ben buraya şey alamıyorum ha. Bilgin olsun. Ben buraya evde unuttuğum şeyi getiremiyorum. Nasıl olacak o? O konuda bir şeyler yap. Oyunu ben yapmadım. Ben oynuyorum. Sen yaparsın, ben oynarım. Eksiklerini görüyorum. Buna göre eksiklerini tamamla. Şunun da sensitivitesini ayarlarsan seviniriz. Normalde sünger böyle dönmemesi lazım. Ben elimdeyken elimde nasıl tutuyorum? Böyle tutuyorum. Yani yamuk yumuk olmaması lazım süngerin. Düz bir şekilde gelip giderse o zaman daha güzel olur. Bilgin olsun.
Şimdi burayı çitiledik. İyi bir şey kalmadı burada ya. Ha böyle sabit durması lazım, tamam mı? Ben yukarı çıkartıyorum, koyuyorum. Yukarıda yamuk yumuk duruyor. Bir oraya bir buraya kaçıp duruyor. Sarhoş eşek gibi. Ona düzgün bir şekilde düzelt yani. Böyle olmaz. Güzel. Burayı temizledik. Bitti. Kalan %3 diyor ya. Oğlum ben bunu nasıl temizleyeyim? Manyak mısın sen ya? Kalan %3'ü. Ha şurası. Kalan %1. Neresiymiş o %1? Ha burası. Tam da anam yani bu durmuyor ki yerinde. Ben de isterim temizlemeyi ama bak yamuk yumuk gidiyor. Tamam. Oğlum bırakma lan. Sen bir görev adamısın. Sen bunu bırakamazsın. Yüzme havuzunda kalan ne var oğlum ya?
Tamam. Şöyle yapacağız. Bunu buraya bırakalım. Nerede? Heh, şu. Bununla beraber havuz ışıklarını takacağız. Bitti. Gücü açın. Güç nereden açılıyor? Buradan açılıyor. Ha. Şurada bir tane fuse eksik. Fuse'dan bulmam lazım. Havuz pompası filtresi değişmesi lazımmış. Gidelim.
Hı, şu. Şimdi havuza su dolduruyorum. Bakalım nasıl görünecek. Pembe pembe. Havuza suyu da doldurduk. Nasıl oldu? Fena değil. Ne diyor? Sıcaklığı kontrol etmek için termometreyi kullanın ve ardından gerekirse ısıtıcıyı bulup kullanın. Sıcaklık iyi seviyeye geldiğinde cihaz otomatik olarak kapanacaktır. Tamam. Ben bir termometre almıştım ya. Şu. Bu pH ölçer, pardon. Bu termometre. Ne diyor? 30. Nasıl anlayacağım oğlum ben bunu burada? Kaç diyor? Tamam, bunu da alacağız. 7. Normal.
7 normal. Değil mi? Klor ve pH metre ile kontrol edin ve ardından kimyasalları kullanarak bunları doğru seviyeye ayarlayın. Tam doğru. Şöyle yapacağız. Şunu yerine bırakayım. Biraz yükseltelim pH'ı. Düşürelim. Tamam, iyi şu anda. Klorin de yok. Şunu da böyle bırakalım. Bu ne? Klorin. Biraz dökelim, bu klorinden hiç yokmuş. Biraz daha dökelim, tam böyle orta seviyeye gelsin ki. Dök abi dök. Çok az daha. Tamam, süper. 20-80 diyor. Termometre. Bunu benim nereye koymam lazım ya? Yo.
Kova. Tamam. Termometre. Termometre bu zaten işte. Doğru seviyeye ayarlayın diyor. Abi 20-80. Yani 30 derece mi olmalı? Evet, 30 derece olmalı. Şunu da koyalım yerine. Bununla işim kalmadı. Aa, şu klorini de alalım. Götüreyim. Yerine koyalım. İşte basınçlı yıkama kabı bende yok şu anda. Bunu çalıştıramıyorum şu anda. Neden acaba bilmiyorum ama. Şöyle mağazaya gideyim. Mağazadan bir şey alamıyorum. Şunları yaptık. Bunlar tamam. Geçtik. Bu kadar. Arkadaşlar bir bölümün daha sonuna geldik. Bir sonraki bölümde tekrardan görüşmek üzere. Umarım sıkılmamışsınızdır. Beğeni atarsanız çok sevinirim. Bu sayfayı beğenirseniz çok sevinirim bu videoyu. Aynı zamanda abone olabilirseniz sevinirim. Kick'te yeniyim. Yeni açıldı zaten Kick'te biliyorsunuz. Kick'e de abone olursanız oradan da canlı yayın yapıyorum. YouTube'dan da canlı yayın yapıyorum. Buradan da videoları gönderiyorum. Yorum yapabilirsiniz. Videolara yorumlarınızı bekliyorum. Ondan sonra abone olun ve